Kimsin sen?
Kim olduğumu biliyorsunuz.
Hayır, bilmiyorum. Ne istiyorsun benden? Derdin ne?
Sizinle hiçbir alıp veremediğim yok Hülya Hanım. Bu arada öfkenize kapılmayıp hitap şeklinize dikkat ederseniz sevinirim. Samimi olmadığım insanlarla senli benli konuşmaktan hoşlanmam.
Bu saçmalıklarınızı dinleyecek değilim.
Yeni arabanız çok şık. Hele de havadan gelen parayla alınınca tadı bir başkadır eminim. Alihan Bey krediye ödediğini sandığı paranın nereye gittiğini öğrenirse nasıl şaşırırdı değil mi? Renginiz atmış. Bence oturun ve bir bardak su için. Yalnız anlamadığım şu. Şebnem Hanım parayı neden sizin hesabınıza gönderiyor? Ortak hesap olsa neyse. Bana kalırsa onu da oyuna getirdiniz. Kızcağız hesabına emanetçi olarak parayı istiflediğinizi sanıyor. Yanılıyor muyum? Ama beni en çok etkileyen ne oldu biliyor musunuz? Kocanıza attığınız kazık. Üstelik adam avukat.
Neden bahsediyorsunuz siz?
Alihan Bey'den son gelen parayla altınıza jip çektiniz, tamam. Ama aynı gün Nejat Bey'le ortak hesabınızdan da bir o kadar çekip Şebnem Hanım'ın size gönderdiği parayı istiflediğiniz şahsi hesabınıza yatırdınız. Yani jipi ortak hesaptan almış gibi gösterdiniz kocanıza, öyle değil mi?
Bu bilgileri size kim verdiyse sizi de onu da süründüreceğim. Bu resmen suç. Tazminat davası açacağım.
Dilediğinizi yapın. Bundan yalnız siz zararlı çıkarsınız. Ayrıca bilgileri kimden aldığımı bilseydiniz küçük dilinizi yutardınız. Neyse. Alihan Bey'in buraya gelişi az kalsın planlarınızı alt üst ediyordu. Ama aklınızı kullanarak onu da şimdilik hallettiniz.
Cesaretiniz ve cüretiniz takdire şayan. Ama merak ediyorum. Böyle bir şeyi nasıl sonsuza kadar sürdürmeyi planlıyorsunuz? Yani Alihan Bey bir gün çıkıp gelebilir. İcralık olduğunu ve kredi için gönderdiği paraların aslında nereye gittiğini anlaması bir gününü bile almaz. O zaman ne yapacaktınız? Alihan Bey bunu öğrenmeden onu ortadan kaldırmayı planlamıyordunuz herhalde.
Saçmalamayın.
Hala kuyruğu dik tutma çabanızı takdir ediyorum. Tam size göre. Bence hırslarınız ve kıskançlığınız gözünüzü kör etmiş. Karşınıza çıkan ilk fırsatı ilerisini pek de hesap etmeden atlamışsınız. Şimdi olaylar geliştikçe tedbir almaya ve plan yapmaya çalışıyorsunuz. Ne diyeyim? İşiniz zor.
Derdiniz ne? Para mı istiyorsunuz?
Sizin mini servetinizi ben bir tatilde harcıyorum Hülya Hanım.
O zaman ne istiyorsunuz benden?
Şimdilik sadece her şeyi bildiğimi bilmeniz yeterli. Telefonunuz hep açık olsun. Dilediğim zaman, gerekli gördüğümde gece ya da gündüz size ulaşacağım.
Ne?
Duydunuz. Her istediğimde size ulaşabilmeliyim. Bana uyduğunuz sürece sırlarınızın bende emniyette olduğundan emin olabilirsiniz. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Benim için zevkli bir sohbetti.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Nasıl olur bu? Delireceğim. Delireceğim. Ne istiyor benden? Kim bu adam?
Deniz Hanım?
Siz tanışıyor musunuz?
Evet, Hülya'nın bulduğu işte beyefendi de oradaydı ama siz...
Maalesef sizi bıraktıktan sonra dönerken bir kaza yaptım.
Sakin ol. Sakin ol. Ben halledeceğim. Hallederim ben. Hallederim. Hallederim.
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Mobil.
Ha, merhaba Pınar. Ya Nursel'e ulaşmaya çalışıyorum ama telefonu kapalı.
Nursel yurt dışında ama dönecek bugün yarın.
Tamam, belki sen de bilirsin. Hani sizin konken grubundan bir kadının evinde Deniz'le karşılaşmıştınız.
Aa, sorma ya. O günü hatırladıkça hala kötü oluyorum. Nasıl Deniz, neler yapıyor?
Ya iyi iyi, gayet iyi. O kadının adını biliyor musun?
Leman.
Peki kocasının adı ne? Artun mu?
Yo, Turgay Bey.
Peki Artun diye bir yakını, akrabası, tanıdığı falan var mı biliyor musun?
Onu bilmiyorum ama Nursel samimi görüşüyor, o bilir. Bu arada ben Leman'la görüşmüyorum, biraz kırgınım. Bir şey mi oldu?
Ay o öyle yani bir konusu geçti de ondan sorayım dedim. Tamam canım, tamam. Tamam, çok teşekkür ederim, sağ ol. Hadi öpüyorum, hoşça kal.
Nursel, mesajımı görünce beni hemen arar mısın lütfen? Önemli.
Makarnayla salata yaptım.
Ben yemeyeceğim.
Hülya.
Ne var Nejat?
Ne oluyor? Ne bu pozlar?
Ne pozu Nejat? Yorgunum.
Gayet iyiydin telefonla konuşurken. İş teklifi alacağım diye heyecanlıydın.
Teklif falan yok.
O zaman ne istiyormuş o adam senden? Neydi adı? Artun muydu?
Bıktım senin şu hesap sormalarından. Bankanın hisse senetleriyle ilgili konuştuk. Oldu mu?
Hülya, kendine gel. Canın sıkkın diye ilgileniyorum. O da kabahat. Ne istiyorsun sen ya?
Nejat gelme üstüme. Canım burnumda zaten.
Ne oldu da canın burnuna geldi? Bir şey mi yaptı o adam sana?
Saçmalama canım, ne yapacak? O trafikte boşu boşuna oraya gittim geldim diye sinirlendim.
Bu mu yani?
Dönüşte de az kalsın kaza yapıyordum. Neyse ki arabaya bir şey olmadı.
Olmasın bir zahmet. Biriktirdiğimiz ev parasının yarısını yatırdın o cipe.
Hala aynı konu mu?
Bana sormaya bile gerek duymadan ortak hesaptan çekip o cipi aldın. Lafta mı söylemeyelim?
Söyleme Nejat. Canım araba almak istedi, aldım. Ayrıca o hesaptaki paranın en az yarısı benim. Ne bakıyorsun? Öyle değil mi? Sana kalsaydı oho!
Ben sana bir şey demiyorum artık. Bildiğin gibi yap.
Bir duş alıp dinleneceğim. Sonra da Deniz'e bir kahveye uğrayacağım. Yani eğer gelmek istiyorsan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.